Kıyafetlerin etiketlerinde bulunan yıkama sembollerinde e, yıkama, kurutma, kuru temizleme, ilaç kullanımı ile ilgili genel bilgiler yer almaktadır. Yıkama ile ilgili bilgiler ürünün en yüksek hangi derecede yıkanabileceğini gösterir. Bunlar otuz derece, kırk derece, altmış, doksan dereceye kadar çıkabilen dereceler belirtir. Burada belirtilen derecelerin üstünde yıkamak ürüne zarar verebilecektir. Bunun dışında kurutma ile ilgili özellikler yer alabilir. Kurutucu makinelerine atılıp atılamayacağını gösterir semboller vardır. Aynı zamanda bazı ürünler sererek kurutulması gerekir. Bunu belirten semboller vardır. Ütüleme ile ilgili ise ürünün ütülenip ütülenemeyeceğini veya çok yüksek sıcaklıkta ütülenip ütülenemeyeceğini gösteren semboller vardır. Düşük ısıda, orta ısıda ve yüksek ısıda ütülenebilecek gibi e, semboller yer alır. Onun dışında kuru temizleme ile ilgili semboller vardır. Ürünün kuru temizleme olup olmayacağını belirtir veya hassas kuru temizleme olabileceğini gösterir. Örnek olarak gösterecek olursak, önümüzdeki e, örneğimizde bulunduğu üzere bu semboller arasında kuru temizleme ile ilgili olanı en sonda bulunan yuvarlak içerisinde P harfi vardır, altında da bir çizgi vardır. Bu çizgi hassas kuru temizleme anlamına gelir. Ütü işareti vardır. Bu e, ütünün ortasında tek nokta olması durumunda düşük ısıda ütüleyiniz anlamına geliyor. Diğer sembollere de bakacak olacak olursak, e, üçüncü sembolümüz kurutucuya atılamaz, kurutma yapılamaz anlamına geliyor. Üçgen üzerinde çarpı olması da ilaç kullanımı ile ilgilidir. Üründe ağartıcı kullanıp kullanılmamakla ilgilidir. Bu üründe de ağartıcı kullanılamaz, onu belirtiyor. Ve e, en baştaki e, sembolümüz ise yıkama yapılamayacağını anlatan bir semboldür. Bu ürünümüzde de gördüğümüz üzere e, ürünlerimizin uzun ömürlü ve sağlıklı bir şekilde kullanılması için yıkama talimatındaki sembollere uymak e, ürünümüzün e, uzun ömürlü olması açısından önem teşkil ediyor. Bunun dışında da bazı ürünlerde sembol olmadan sadece yazı ile yıkama talimatı belirtilebiliyor. Sadece kuru temizleme diye ibare belirtiliyor. Ve bu talimatlara uyduğumuz sürece ürünlerimiz ilk günkü canlılığını korumaya devam edecektir.